Rüyada ağıt görmek ne anlama gelir? Rüyada gördüklerinizi sizin için yorumluyoruz. Ağıt görmek bir anlam taşır mı? İyiye mi işarettir? Hayatımı etkiler mi? Rüyada ağıt görmek. Ağıt ölünün ardından bağırarak ağlamak iyi değildir. Ölünün ardından ücret karşılığı ağlayan kadınları görmek, durumun değişmesine, evin harap olmasına, çirkin amelleri işlemeye delalet eder. Devamını ruyatabirlerikitabi.com'da okumak için aşağıdaki bağlantıya linki tıklayın.